Merhaba arkadaşlar. Arşivimde de bulunan e, basit bir fincan çalışması yapmıştık sınıfta öğrencilerimizle. E, sonradan e, mesajlar almaya başladım. Bunu nasıl yaptınız tarzında. E, o fincanı biz burada tekrar bir tasarlayalım istedim. E, öncelikle tabii farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Bu sadece bir yöntem. E, bu objeyi buraya alıyorum. Biraz büyüterekten Shift tuşuyla birlikte büyütüyorum ki dengeli büyüsün diye. Bunu kullanacağım. Bunu döndürmek istiyorum. yüz seksen derece yapalım. Tam böyle dönsün. Şimdi bu fincanımızın üstü altında şöyle kesmek istiyorum. Bunun için şuradan bir saydam küp alıyorum. Bunu da Shift tuşuyla birlikte büyütüyorum. Sonra bu iki objeyi hizalıyorum. Her iki yönden de hizaladım. Şimdi nereden fincanın altını kesmek istiyorsam fincan objesini yukarı doğru kaldırıyorum. Diyelim ki şu seviye iyi. Şöyle bir fincan yapmak istiyorum. Sonra bu iki objeyi gruplandırıyorum. Gruplandırınca gördüğünüz gibi fincanın alt kısmı, biraz önceki o yuvarlak kısmını yok etmiş oluyoruz. Şimdi bunu aşağı doğru indirelim. Şuradaki değeri sıfır yaptığımızda fincanımız zemine oturdu. Şimdi tabi bu objenin içi dolu. Biz bunun içerisinde boşaltacağız ama boşaltmadan önce bir buna fincanın kulbunu yapalım. Bunun için yine hazır objelerden halkayı kullanacağım. Yine bunu da doksan derece döndürelim. Tam orta merkezine gelmesi adına yine hizalamayı kullanıyorum. Bakın tam hizada. Hatta şöyle ortalarsam bunu geri alalım. Bu şekilde kalsın. Şunu yukarı doğru kaldırıyorum. Ardından bunun boyutunu da ayarlayabilirim. Önce kulbu fincanımıza doğru yanaştıralım. Bakalım fincan kadar büyük bir kulbumuz oldu. Bunu Shift tuşuyla yine küçülttüm. Yine bu ikisinin tam merkezde olduğuna emin olmak için hizalamaya bir daha bakalım. Evet, şurası gri gördüğünüze göre merkezdeymiş. Ama bu sefer de bu kulbu birazcık daha içeri alıp birazcık da yukarı kaldırmak istiyorum.
Evet, şu anda oldu gibi. Şimdi bu fincanın içini boşaltmaya geldi sıra. Ne lazım? Bu fincanın aynısından biraz daha küçük bir objeye ihtiyacım var. Bakalım otuz yedi otuz yediymiş. Ben bundan bir tane daha oluşturuyorum. Ee, ve bunun boyutlarını otuz dörde otuz dört yapıyorum. Sonra birazcık bunu yukarı kaldırayım. Şöyle bir hizalayalım onu her iki yönden de. Baktığımızda belli bir mesafeden yukarıda. Şimdi şu içteki şu objeyi yanlış seçmediysek delik haline getiriyorum. Saydamlaştırıyorum. Şimdi bir asıl fincan, içinde birazcık daha küçük bir fincan vardı. İçindeki küçük fincanı delik haline getirdim. Şimdi bu üç objeyi gruplandırıyorum. Evet, baktığımızda fincanımız hazır. Şimdi bunu istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Renklendirelim. Mesela bunu şu renk yapalım. Bir fincan takımına ihtiyacımız varsa objemiz seçiliyken kopyalayıp tıklayıp hemen başka bir renk yapabiliriz. Yine kopyalayalım. Bunu da şöyle pembe yapalım. İşte objelerimizi gördüğünüz gibi hazırladık. Yani birer küçük basit fincan haline dönüştürdük. Eğer üç boyutlu yazıcınız varsa bunları S T L haline dönüştürüp, S T L uzantılı dosya haline dönüştürüp e, baskıya geçebilirsiniz. E, onu da nasıl yaptığımızı hemen belirtelim. Hangi objeyi baskısını alacaksak seçiyorum. Seçtikten sonra dışa aktar diyorum. Buradaki çıkan seçeneklerden S T L nokta S T L dosyasını seçiyorum. Ve e, fincan S T L diye bu dosya gördüğünüz gibi hazırlandı. Sonra bunu üç boyutlu yazıcıya ataraktan bu dosyayı e, çıktısını alabiliriz. Evet, hepinize iyi günler arkadaşlar.